Aşık Veysel'in köyündenim. Evet, Alevi misin? Kapı orada, çık dışarı. 72 yaşındayım. O bana öyle diyen adamın mavyanın götünden düşmüş Yezid'in tohumunun ağzına vururdum. Bütün dişlerini ağzına kırardım. Bu terbiyesizlik yok. Yok.
Bundan yaklaşık 99 yıl önce Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde büyük taarruzu zaferle kazandık. Düşmanı sınırların dışına ittik. Bugün de Ankaralı vatandaşlar, şehir dışından gelen vatandaşlar Anıtkabir'i ziyaret ediyor.
Ben Polatlı'dan da geliyorum aynı zamanda Sakarya Savaşı'nın olduğu bölgelerden. Büyük bir gururla oradan buraya tekrar atamıza şehitlerimizin selamını getirdim diyeyim. Onu da ziyaret ettim. Büyük bir coşkuyla gidiyorum.
Atatürk'e çok şey borçlu olduğumuzu düşünüyoruz. Yani biz Gaziantep'ten geliyoruz ilk gelişimizde ama hem çok duygulandık hem de böyle bir günde geldiğimiz için çok mutlu olduk.
Gurur verici böyle bir insan, özlüyoruz geçmişi. Çocuklarımıza bir şeyler aşılamak istiyoruz. Ne mutlu ki Atatürk varmış. İnsanlar devletlerini bırakıp Türkiye'ye sığınıyor. Niye sığınıyor? Cumhuriyet var. Orada bütün şeylerden kaçıp geliyorlar.
30 Ağustos Zafer Bayramımız hepimize kutlu olacak. Yeni nesli de aynı zamanda buraya getiriyoruz. Bu sene doğdu kızımız.
Onu da Anıtkabir'e getirdiniz.
Tabii ki, tabii ki. Türkiye savunucuları, vatanın savunucuları olacaklar. Biz geçiyoruz artık. Önemli olan yeni nesli idame ettirmek, onlara vatan sevgisini aşılamak.
Doğum günüm 30 Ağustos. İsmim de Zafer.
İsminiz de Zafer.
İsmim de Zafer. Atama geldik. Antalya'dan geldik. Alanya'dan. Ama üzüldüğüm bir konu var. Demin bir hanımefendi 70-75 yaşlarında kalp ameliyatlı. Bastonla yürüyor, zor zor yürüyor. Yönetimden ama Anıtkabir yönetiminden ama devlet büyüklerimizden rica ediyorum. Şuraya bir akülü golf arabasıdır, bir akülü arabadır, bir şeydir. O gibi yaşlı insanlarımızın, mağdur insanlarımızın atamıza ulaşabilmesi için yardımcı olmalarını istiyorum.
Buraya daha önce gelmediğim için çok pişman oldum. İyi ki gelmişim. 30 Ağustos'u Atatürk'ün yanında geçirmek çok güzel oldu benim için.
Beğendin mi? İlk defa mı geliyorsun Anıtkabir'e?
Evet, çok beğendim. İyi ki gelmişim. Müzeleri de gezdim, bir sürü şey öğrendim.
Biz de İstanbul'dan geldik sadece ziyareti gerçekleştirmek adına. Gerçekten çok iyi oldu. Kızımızı da ilk defa getirdik. Onun mutluluğunu da yaşıyoruz. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Gururla, mutlulukla nice bayramlarımızı kutlayalım. Milletçe beraber birlik içerisinde inşallah her zaman.
Vallahi 30 Ağustos Zafer Bayramı devrimci, Atatürkçü, demokrat, yaşasın hakların kardeşliği diyorum. Devrimciyiz, Atatürkçüyüm ben. Bizi yönetenler de buna akıllarını başlarına alsalar bu Türkiye Cumhuriyeti böyle olmaz. Tamam, insan ayrımı yapmıyoruz arkadaşım. Ama hiç çalışmadan çifte maaş almasınlar kardeş. Ondan sonra kıbleye dönüp elhamdülillah ben Müslümanım. Hadi oradan lan, senin Müslümanlığın bassın. Bizim acımız bize yeter. O kadar aç insanlar var ki aklın hayalin durur ya. Ben bir şeye rastladım. 1500 kişinin içinde 5. kişi olan bir çocuk imtihamda 5. oluyor. Mülakata gelince ne oluyor biliyor musun? Çok iyi ettiniz bunu, tuttunuz. Bütün Türkiye duysun arkadaş bunu. Mülakata gelince ne diyorlar? Nerelisin Sivaslı? Nerelisin Şarkışla? Nerelisin Sivrialanlı? Aşık Veysel'in köyündenim. Evet.
Alevi misin? Kapı orada, çık dışarı. Ben çocuğa ne dedim biliyor musun? Ben senin yerinde olaydım, 72 yaşındayım. O bana öyle diyen adamın mavyanın götünden düşmüş Yezid'in tohumunun ağzına vururdum. Bütün dişlerini ağzına kırardım. Bu terbiyesizlik yok. Yok. 60 maaşı alan işe giriyor. Birinci, beşinci olan işe giremiyor ya. Bu ne demek ya? Çok ayıp ya, çok ayıp. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum evladım.
Ben Ankara Sarp Malum Odası'nda yönetim kurulu üyesi çalışıyorum. Yani her şeyde geliyoruz özel günlerde zaten. Mutluyuz, gururluyuz. Yani severek geliyoruz. Sıcakta da geliyoruz, soğukta da geliyoruz. Görevimizi yapıyoruz ve gidiyoruz.
Anıtkabir'deyiz.
Evet, Anıtkabir'deyiz. Çok mutluyuz. Özellikle geliyoruz. Günün anlam ve önemi Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. İyi ki buradayız. İyi ki Atatürk'e borçluyuz. Minnet ve saygıyla anıyoruz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk saygıyla ve özlemle anıyoruz. Onun kurduğu Cumhuriyet ilkelerini sonuna kadar sürdürmek istiyoruz.
Anıtkabir'de o meşaleler var ya, meşalelerin içerisinde bayramlarda kocaman kocaman çiçekler olurdu. Ve tam göbekte de beyaz kırmızı karanfillerden yapılan kalp olurdu. Bugün hiçbirini göremedim. O kadar sessiz, sakin ve sönüktü ki Anıtkabir bugün. Ve açıklamaları ne oldu biliyor musunuz? Efendim çiçeklere yazık oluyormuş Ağustos'ta. Sıcakta çiçeklere yazık oluyormuş. Pardon.
Bunları silmeye mi çalışıyorlar izleri sizce?
Ya silemeyecekler, sadece mahvettiler bizi maneven. Vallahi mahvettiler artık, içimizi çürüttüler. Anlatabiliyor muyum? Buradan ben Çankaya'dan geliyorum. İnanın nasıl belki onlarca Mercedes geçiyor, Mercedes geçiyor. İnsanlara bakıyorsunuz, maddi durumlarına bakıyorsunuz. Ben bile bunu söyleyebiliyorsam nereye gidiyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar? Yeter ya, biz Türk'üz. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Ben buraya geldiğimde en azından o çiçekleri görmek istiyorum. Maliyeti nedir bunların ya? Ha, gelen gördü git, ben her zaman geldiğim için biliyorum. Yeter artık, uğraşmasınlar ya. Lütfen maneviyatımızla uğraşmasınlar. Cumhuriyet ve Atatürk ilkeleri şu anda değil zaten sarılamadığımız için bu duruma geldik ya, şimdi aramızda kalsın. Her şey, şimdi bakın Alper Taş'ta onlara da karşıyım ben. Ben bu ülkede artık her şeye karşıyım. Bizi bizimle bıraksınlar en azından. Bizi bizimle bıraksınlar ya. Sorduğunuz zaman bir sosyalizm nedir adamlar üstü. Çünkü okumuyorlar. İnsanlar okumuyorlar. Orada Bir ölü yatmıyor. Atatürk'ün cansız bedeni yatmıyor. Orada ne yatıyor biliyor musunuz? Koskocaman fikirler yatıyor. Düşünceler yatıyor ve fikirler ölmez. Çok şey oldum. Gerçekten burkuldum. O çiçekleri göremedim ya orada. Çiçekleri koymamak ne demek arkadaş ya? Ne demek yani Ağustos'ta sıcak oluyormuş da çiçekler. Bu adam olmasaydı, bu büyük lider olmasaydı bu vatan olacak mıydı? Buradaki bütün çiçekleri ona gönderelim ya.
Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Cumhuriyetimizin temel ilkelerine bağlı olarak olan gençler olarak bugün burada atamızı anmaya geldik. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Sonsuza kadar izindeyiz atamızın.
Ben ilk defa geliyorum. 30 Ağustos'a denk geldi. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Ben lütfen çok mutluyum buraya geldiğimiz için. Bir gelelim ziyaret edelim dedik. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Çok gurur verici bir gün. Gerçekten 30 Ağustos atamızın en büyük günü, en büyük zaferi, hepimizin zaferi. Bunu unutmamak lazım, sürekli yaşatmalıyız. Çocuklarımıza bunları öğretmeliyiz. Bu coşkuyu yaşamalılar mutlaka. Ben çok mutlu ve gururluyum bugün.
Nereden geliyorsunuz?
İzmir Buca.
Hep Buca mı?
Hepimiz Buca'dan geliyoruz. Atamızı ziyarete geldik bu mutlu günde. Ben ve takım arkadaşlarım tribünden hepsi.
Atamızı çok seviyoruz.
Aynen.
İlk defa buraya geliyorum. Farklı bir duygulara sahibim. Daha önce gelmeyi daha çok isterdim.
Çok güzel bir duygu. Atamızın ziyarete geldik.
İzmirliler stadyumlarda sürekli Mustafa Kemal Atatürk tezahüratları duyuyoruz maçlarda.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Siz de öyle misiniz?
Öyleyiz tabii.
İstikamet! Bayrak! Uygun! Marş! Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
Göktuğ.
Göktuğ.
Evet.
Bugün ne yapıyorsun burada?
Bugün Atatürk'ü ziyarete geldim.
Atatürk'ü biliyor musun?
Biliyorum. O bizim için savaşıp bizi kurtardı.
Kim öğretti sana bunu?
Öğretmenimiz ve ben de önceden biliyordum.
Sen buraya gelecek misin özel günlerde?
Evet, genelde çok geliyorum Atatürk'ü ziyaret etmeye.
Seviyor musun Atatürk'ü?
Evet.
Peki senin gibi arkadaşların gelsin mi buraya?
Gelsinler. Biz bir kere okulda gelmiştik.
Ama sen yine geleceğim diyorsun.
Evet.
Peki başka bir şey söyleyecek mi bize?
Böyle önemli bayramlar Atatürk'ü ziyaret etmek çok güzel oluyor genelde.
Tamam. Peki biz de sana teşekkür ediyoruz geldiğin için buraya.
Teşekkür ederim.
Nereden geldiniz?
Ben şahsen Musulluyum.
Musul.
6,5 yıldır buradayım Türkiye'de. Ankara'ya yolum düştü. Kemal Paşa'yı ziyarete geleyim dedim. Böyle bir özel günde, Kurtuluş Savaşı'nın taçlandırıldığı bir günde buraya geleyim dedim.
Mustafa Kemal Atatürk hakkında ne biliyorsunuz bir Musullu olarak?
Vallahi Atatürk bizim için çok önemlidir. Türk Kurtuluş Savaşı'nda dediğim gibi birçok zaferlere imza atmıştır. Sakarya olsun, Büyük Taarruz olsun, işte Çanakkale cephesi olsun, yani birçok yerde etkisi vardır diyebilirim. Misak-ı milli sınırları içinde biliyorsunuz Musul'da vardı. Kendisi sağ kalsaydı, ömrü yetmedi, Allah rahmet eylesin. Ömrü yetseydi şu an Musul'da Türkiye'ye bağlı bir il olacaktı kesin.
Keşke bir gün değil her gün gelebilsek diyorum. Şimdiden Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla yad ediyorum. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Umarım kurdukları devlet 100 yıl değil 1000 yıl yaşar. Biz Türkler buradayız. 1000 yıl olduğu gibi nice bin yıllara diyorum.
Burada olmak ve herkes de burada olduğu için çok mutluyum. Güzel bir gün, güzel bir anı. Her şey için Atatürk'e sonsuz teşekkürler diliyorum.
Bugün mutluyuz. Bayramımız, atamızı ziyarete geldik.
Umarım her hep böyle dolu olur diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şırnak'tan geldim.
Şırnak'tan.
Evet. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda atamı ziyarete geldim. Anıtkabir'deyim. Evet. Duygu doluyum. Bu duygu anlatılmaz yaşanır ve herkesin de Atatürk'ümüzü, atamızı ziyaret etmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ümüze borcumuzu bu şekilde verelim istiyorum. Atatürk'ün ilke ve inkılapları bu ülkenin hem gençleri hem geleceği için en büyük hazineler olarak görüyorum. Her bir inkılabı, her bir ilkesi bizim gelecekte muasır medeniyetlerin hatta üzerine çıkmamız için bize açılan yollar olarak görüyorum ben.
Ultra Aslan Lise Ankara.
Ben başkan yardımcısıyım. Arkadaş yardımcımız.
Arkadaşlarınızı topladınız, Anıtkabir'e geldiniz.
Aynen. Atamızın huzuruna geldik.
Malum 30 Ağustos.
Neler söylemek istiyorsunuz? Gazi Mustafa Kemal Atatürk bize bu ülkeyi emanet etti. Gençlere emanet etti.
Abi bugün çok büyük bir gün. Büyük taarruzun yıl dönümü. O yüzden başta atamız olmak üzere Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarına ve tüm şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu vatanı bize emanet ettikleri için biz bu gençlik olarak bu vatana sonuna kadar sahip olacağız. İnşallah bu kadar abi.
Sen de dediğin gibi bu vatanı bize emanet etti. Biz de bunu en kutsal bir şekilde, en güzel bir şekilde sürdüreceğiz, devam ettireceğiz. Atamıza çok ama çok teşekkür ediyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ona borçluyuz. Bir Afganistan, bir Suriye'deysek hepsini ona borçluyuz. Minnettarız ona.
Siz gençler nasıl görüyorsunuz? Sorunlar düzelir mi?
Gençler çok iyi, Z kuşağı bomba gibi geliyor. Biz düzelteceğiz. Buna inanıyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi bize bıraktığı için her şey için teşekkür ederiz.
Bomlusunuz hepiniz.
Elhamdülillah.
Ultra Aslan.
Güç atamız da Galatasaraylı diyorlar abi.
Mutlu ve heyecanlıyız. Özellikle çocuklar için geldik. Böyle bir şeyi şahit olmasını istedim. Biz daha önce gelmiştik ama çok küçüktü. Şimdi özellikle onun için geldik.
Merhaba, seni tanıyalım.
Benim adım Demir. 9 yaşındayım.
Atatürk'ü biliyor musun?
Evet.
Seviyor musun?
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim. Atatürk'ün bayramı çünkü bize bugün bu ülkeyi armağan etmiş.
Çocuklarım her sene olduğu gibi burada büyüdüler zaten. Atalarının koynunda büyüdüler. Atatürk'e minnettarız. Ona teşekkürlerimizi sunuyoruz her fırsatta. Ülkemizi kurtardı, Cumhuriyeti getirdi. Şu günlerde daha da önemini anlıyoruz. Her geçen gün daha da önemini anlıyoruz. Atatürk'ümüzü izindeyiz kızlarımla beraber.
Şu anda yaşadığımızı önce Allah'a sonra onlara borçluyuz. Ama hiçbir zaman kıymetini bilen tabii ki çoğunlukta ama son zamanlarda kıymetsizleştirmeye başlamışlar. Mesela bugün gördüğüm Mozole'de çiçekler daha azdı. Sadece Anıtkabir Komutanlığı'nın bir şey vardı. Başka yoktu yani, normalde fazla oluyor. Bütün dünyada mesela başta ülkemiz veya da Orta Doğu ülkeleri olmak üzere Atatürk'ün 6 tane ilkesini uyguladığın zaman hiçbir şeye gerek yokturdur.
Uzaktan geldik, atamızı görmeye geldik. Sevincimiz var yani, çok mutluyuz. Kırmızılarımızı, beyazlarımızı giyip geldik.